Sağ olun. Merhaba. Ne haber? İyi misiniz?
Hoş geldiniz başkanım.
Sağ olun. Merhaba. Selamlar. Merhaba arkadaşlar. Merhabalar.
Arkadaki anakayaya kadar dayanıyor aşağıdan başlayarak. Üç kademeli yirmi bin küsur kapasiteli. Yol böyle geliyor başkanım. Ee, pazar yerine ulaşıyor, eski pazar yerine gibi buradaki dönüşüm için tabii buradaki tiyatronun önemi var. Burada yapacağımız bir takım etkinlikler e, buraya ilgiyi arttıracaktır.
Sanırım Kadife Kale e, turlarını algılayabiliyoruz zaten buradan. Tiyatro alanı. Hemen tiyatro alanına,
Şu an kazı yapılan yerimiz burası
Evet.
evet,
Evet.
başkanım şu an.
bu alan içerisinde.
Muhtemelen burada bir Dionysos Tapınağı olabilir bunun altında.
Hmm.
Çünkü o hani inanç e, taşınıyor sonraki yüzyıllara. Yeni yapıları da onarmışlar. E, Akropol tepesine kadar. Bizim Akropolümüz de burada. Tiyatroyu onun için buraya yapıyorlar. Anakaya var.
Evet.
Anakayanın hem malzemesini kullanmak istiyorlar.
Hmm.
Geçit yapılarak geliniyor. Yani dışarıdan gelecek olan izleyici tiyatroyu bu kapıdan geçerek, evet, oradan giriş yapıyor.
Şuradan mı geliyorlar? Hmm.
Sahanlık bir tane de orada var. Beş sahanlıkla Diazoma'ya geçiyor.
Hocam bunu önce ahşap iskele üzerine alıyorlar.
Bravo. Tamam. Evet.
Tonozu öyle yapıyorlar.
Evet.
Yani.
Hmm.
Ahşap olduğunu düşünüyoruz buradakilerin. E, taş ya da ahşap oluyorlar. Ama biz bu olayı anlatabilmek için onu bir ahşaptan bir model yaptık oraya.
Hmm.
E, burası bu mekanın ona ait olduğunu ifade ediyor. Katmanlaşmayı böylece görüyoruz yani.
Gerçekten katman, katman katman değil mi?
Taş e, ve dokuz taş şeklinde. Bu aynı zamanda İsa'nın bir sembolü başkanım.
Öyle mi? Hmm.
E, Jesus Christus kelimesinin bütün harfleri bunda saklı. Burası bir su kanalı. Orkestraya su getiriyordu ve orada deniz savaşları mı yapılıyordu? Onu işte tabii ileriki bir zamanda anlayacağız burada. Bir atölye e, amfora üretiyor. Tabii o ürettiği amforaların için üretiyor. Sadece su içmek için değil. Aynı zamanda evet zeytinyağı, e, işte şaraptır, işte salamuradır.
Merhaba. Olsun ben de. Kolay gelsin. İyi misiniz? Ellerinize sağlık.
Ayağınıza sağlık başkanım. Sizi buralarda daha çok görmek istiyoruz.
Sağ ol.
Ee, şey,
Evet. Bir şey var orada.
Evet.
<laughs>
Hemen aldım başkanım. Bravo başkanım.